İstanbul 30. Ağır Ceza Mahkemesi 16 Kasım 2022'de verdiği kararda örgüt lideri Adnan Oktar'la birlikte örgüt yöneticisi olarak yargılanan 14 sanık hakkında örgüt yöneticiliği, cinsel saldırı, çocuğun cinsel istismarı, eziyet, nitelikli kasten öldürmeye teşebbüs suçlarından toplamda 8658 yıl hapis cezası vermişti.
Kaçarken yakalandığını Tamam arkadaşlar. Tamam. Hadi arkadaşlar.
İstanbul 30. Ağır Ceza Mahkemesi'nde verilen karar İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi tarafından incelendi. Ceza Dairesi 73'ü tutuklu 215 sanık hakkında kararını verdi. 126 mağdurun bulunduğu dosyada örgüt lideri Adnan Oktar'la 14 örgüt yöneticisinin toplamda 8658 yıllık, diğer örgüt üyesi sanıklarında çeşitli oranlardaki hapis cezalarına dair istinaf başvurusunun reddine karar vererek verilen cezayı onadı. Kararda Yargıtay yolunun açık olduğu belirtildi.